Öncelikle hepinize merhabalar. Ben Ece. Bugün başlıktan da okuduğunuz üzere Anı Kutusu 101 yapıyoruz. Sen anı kutusu uzmanı mısın, anı kutusundan sorumlu başkan mısın diye soracak olursanız hayır değilim. Ama iki tane anı kutusuna sahip bir insan olarak deneyimlerimi paylaşmak istedim. Bu arada yeni introyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz ya da direkt WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. <laughs> Neyse. Evet, bugün dediğim gibi anı kutusu konuşacağız. Kendi anı kutu deneyimlerimden bahsedeceğim. Öncelikle neden iki tane anı kutum var? Neden bir tane büyük yok? Çünkü arkadaşlar, hemen size göstereyim. Bu birinci anı kutum. Ve bunda sadece kağıtlar ve kartlar oluşturuyor. Hani bunlar kırışacak, yırtılacak ya da küçük oldukları için bir şeylerin arasında böyle dürülüp bükülüp kaybolacak şeyler. Bu yüzden ben bunun olmasını istemediğim için iki farklı anı kutusu kullanıyorum. Bu da diğeri. Burada da maddesel anılarım var. Maddesel anı kutum var. Bu ikisini ayırmamın sebebi dediğim gibi tamamen yırtılabilecek şeylerin deforme olmaması. Size de böyle yapmanızı öneririm. Çünkü benim kadar çok varsa saklayacağınız saçma sapan şeyler, bu şekilde organize ederseniz daha güzel muhafaza edebilirsiniz. Şimdi neden sorusuna gelecek olursak. Neden? Çünkü ben unutmaktan korkuyorum. Çünkü ben ileride çocuklarıma ne kadar saçma olsa bile göstermek istiyorum. Mesela demek istiyorum ki bu benim LGS'de, şöyle şekil göstereyim. LGS'ye çalışırken kullandığım, edindiğim ilk gözlük demek istiyorum. Hani şunun rezaletine bakar mısın? Gerçekten bunu mu seçtin? Bu ne? O zamanlar Harry Potter fanı olduğumu söylememe gerek yok bence. Eğer çocuklarım bana benzerse, kime benzeyecek başka? Babası bilmiyorum. Çocuğum bana benzerse böyle şeyleri merak edeceğini düşünüyorum ve onunla bunları söylemek bence çok keyif verici bir şey. Bence herkesin bir anı kutusu olmalı. Diğer bir anı kutusu 101 sorumuza devam edebiliriz. Anı kutusu nelerden oluşur? Neleri anı kutuma koyabilirim? Hiç anı kutum yok. Nasıl başlayabilirim? Vesaire vesaire. Şimdi bence bu tamamen benim kendi öznel düşüncem. Bence her şey anı kutusuna koyulmaya layıktır ya. Bilmiyorum. Ben anı kutusuna koyulan şeyin bir anısı olması gerektiğini tabii ki düşünüyorum. Ama hani mesela bir jelibon yemişsindir ve onun paketi çok hoşuna gitmiştir. Bunun bir anısı olmasa bile bence bunu saklayabilirsiniz. Çünkü ne bileyim, belki o jelibon 5 yıl sonra, 10 yıl sonra piyasada olmayacak ve ya diyecek ki çocuğun hani bak annemin döneminde böyle bir jelibon varmış. Bilmiyorum, bence bu hastalıklı bir düşünce. Ben tamamen hastalıklı olduğumu düşünüyorum ama Bu duygu beni mutlu ediyor. Yani gelecekte çocuğumun bu kutulara bakabilecek olma duygusu beni çok motive ediyor ve ben bu kutuları yapmak istiyorum. Neyse, bir anda coştuk, kusura bakmayın. Anı kutusunda senin kendinle, arkadaşlarınla ya da ailenle olan anılarını hatırlatan, anının içinde olan ya da mesela o dönem çok konform hissettiğin bir oyuncağındır. Evet, mesela bu köpek. Kimin köpeği? Hemen onu da söyleyeyim size, şu an ismini hatırlamıyorum. İzlediğim bir çizgi filmde değildi. Annemlerin döneminde daha çok izleniyormuş. Adını umarım hatırlarım, yazarım şuraya bir yere. Bu köpek benim için mesela kardeşim boyadığında çok üzülmüştüm bu köpeği. Ve bana bunu hatırlatıyor. Ve bilmiyorum, mesela bunu sakladım. Çünkü neden saklamayayım ki? Hani bilmiyorum. Belki de size saçma geliyor olabilir. Ama ben zaten bunları saçma gelmeyecek insanlar için anlatıyorum. 33 kişi. Benim derssel olarak anlatacağım şeyler bu kadardı. Hani neden yapılır? Nasıl yapılır? Vesaire vesaire. Bakalım incelemeye başlayalım. Mesela ben anı kutuma neler koymuşum. <laughs> Öncelikle elime gelen şeyle başlamak istiyorum. Lip balm çıktı. Ve içinde de var galiba. Aynen, çok az kalmış. Ama var. Hindistan cevizi bir lip balm. Bunu <laughs> Lara, bu videoyu izliyor musun? Bilmiyorum. Umarım izliyorsundur. İzlemek zorundasın. Bu lip balm'ı hatırlıyor musun? <laughs> Biz Lara'yla bir dönem böyle karantinadan yeni çıkmışız. Maskelerimiz falan var. BİM'e gitmiştik. Böyle gidiyorduk düzenli olarak. Saat 9'da açıldığı için 9'da gidiyorduk. Bu da BİM'den aldığımız nacizane, muhtemelen 12 liraya falan almışızdır. Elime geçen şeyle devam ediyorum. Evet, bu. <laughs> Ortaokuldaki erkeklerin böyle bir ilgisi vardı. Durmadan sınıfta sıraların üstünde bununla oynuyorlardı. Ve bana da bunu çok yakın erkek bir arkadaşım hediye etmişti. Ben İstanbul'a taşınıyorum diye. Öyle güzel bir el kaykayı. Bizim dönemimizde çok popülerdi. Şu an ne durumda bilmiyorum. Evet. <laughs> Buradan 8. sınıf DGS dönemimde yanımda olan Tonguç'a sevgiler. Onu ne hale getirmişim inan hiçbir fikrim yok. 8. sınıf kitap fuarında ödül olarak kazanmıştım Tonguç'un çarkından. Güzel dönemlerdi. Evet, gerçekten. <laughs> Bu Azra'ma buradan çok sevgiler. Canım oğlum yazan mum. Azra'nın benim ve Esma'nın doğum gününü kutladığımız zaman pastaya aldığı mum. Böyle espritüel arkadaşlar edinin kendinize bence ya. Güzel ya. <laughs> Bu da kardeşimin bana harçlığıyla aldığı doğum günü hediyem. Burada eski paralarım var.
Mesela bu da benim için çok güzel anılardan bir tanesidir. Çünkü bu benim ilkokul, ortaokul dönemimde en çok kullandığım tokalardan biriydi ve topuz yaptığımda eğer yanlış açıya denk geliyorsa burası kafa derimi bildiğiniz o kadar acıtıyordu ki. Çünkü bu böyle cidden batan bir şey. Hani ucu sivri bayağı bu şekil batıyor. Ve mesela bunu yanlış açıyla bağlarsanız ciddi anlamda kafanızı çok acıtıyordu ve açmak zorunda kalıyordunuz. Benim için anısı bu şekilde. Bu benim ilk Bluetooth kulaklığım ve tekli bir Bluetooth kulaklık ya bu şekilde satılıyordu. Tek başına kullanıyordunuz. Böyle. Burada dershaneden sevdiğim bir arkadaşımın bana böyle garip şeyleri sevdiğim için aldığı bir ruj şeker var. Lol bebekli. Bu da yine benim için anlamı büyük olan eşyalardan bir tanesi. Bir emzik yani anlamadıysanız. Bu benim kardeşimin en sevdiği emziğiydi. Evet, bu <laughs> silginin de anısını bilenler bilir. Bundan da çok bahsetmek istemiyorum açıkçası. Bunu da bilenler bilir muhtemelen. Bu jelibonların yanında çıkan bir cadı parmağı bu şekil. Biz bunu dershanede almıştık. Oradaki büfe gibi bir yerden. Ve bunu işte bir erkek olan bir arkadaşımız takmıştı. Yani o gün çok gülmüştük. O yüzden ben bunu saklamak istedim mesela. Belki buradan izliyorsan merhabalar. Burada yakın bir arkadaşımın bana doğum günümde yaptığı buket. Sen kendini biliyorsun. Çok öpüyorum. Bu benim ilk gittiğim açık hava konserinin konserde böyle üstümüze fırlatılan konfetiler. Bunun da anısı benim için çok büyüktür. İzlediğini sanmıyorum ama Ayaz, eğer izliyorsan merhaba. Benim bir gün böyle kıskaçlı bir tokam vardı. O kırılmıştı ve ben çok üzülmüştüm. Ben üzüldüğüm için arkadaşım tatile gittiğinde bana böyle bir toka almıştı. Ama ben anısı olduğu için kullanmaya kıyamıyorum. Burada benim ilk kol saatim var. Şu an hiç sevmiyorum bu arada kol saati takmayı ama o zamanlar seviyormuşum demek ki. Belki de bu kutudaki en değerli şeylerden biri var. Hem manevi açıdan hem de maddi açıdan. Bu dedemin sarkaçlı saati. Anı kutumda göstereceklerim bu kadardı. Bu anı kutu benim için diğerinden çok daha değerli. Çünkü hani o insanın kendi eliyle yazdığı şeyi senin hala saklıyor olman beni çok etkileyen bir şey. Ya da bir yerin broşürü, bir yerin fişi. Bilmiyorum. Zaten bu kutunun doluluğundan anlayabilirsiniz benim ne kadar sevdiğimi. Hatta dökülmüyorlar bile. Bakın görüyor musunuz? Ve bunda böyle daha özel şeyler olduğu için bunu size gösteremeyeceğim.
Ama basitçe içinde neler olduğundan bahsedebilirim. Bunun içinde sevdiğim insanlarla geçirdiğim günlerdeki, hatta burada ne günü olduğu da yazıyor. Daha sonra mesela bana gelen hediyelerin böyle broşürlerini saklıyorum. Mesela bu bir Lego. Mesela böyle anısı olan etiketleri saklıyorum. Mesela bu Paris'ten aldığım galiba bir Paris haritası. Bakalım hemen sizinle. Bu bir Paris haritasıymış arkadaşlar. İyi ki saklamışım dediğim şeylerden bir tanesi. Disneyland'ın haritası. Bence en az anı kutularım kadar önemli olan şeylerden bir tanesi de defterlerinizdir. Çünkü bu defterler de çok fazla anı biriktirmenizi sağlar. Eski ajandalarınız, eski günlükleriniz, eski not defterleriniz. Mesela bunu size göstermek isterim. Anı defterim. 5. sınıf. Bakar mısın? 2016 yazıyor hani. Daha sonrasında şu gül yaprağı bana o zamanlar hoşlandığım sıra arkadaşımın verdiği gülün yaprağıymış. Mesela bunu kim saklar ki, anlıyor musunuz? Eski günlüklerim var. Bu şekil. Bu tam bir fiyasko. Bu günlük hakkında o kadar konuşmak istemiyorum ki. Hani ya size sadece bu günlükte el yazısı kullandığımı söylemem bile bu günlüğün ne kadar eski olduğunu size gösterir. Burada ayrıldığım okullarımda arkadaşlarıma notlar yazdırdığım bir hatıra defterim var. Mesela ben bunu yapmanızı kesinlikle öneririm. Yıllık gibi bir şey düşünün. Arkadaşlarınıza yazdırdığınız tatlış notlar. Mesela şu şekilde göstereyim. Bu benim için çok özel bir defter. Eski bir not defteri. Bunu da Twitchcom hediye almış bana. Bu da babamın pul koleksiyonu. Pul albüm yazıyor. Çok eski bir albüm. İçinde bir sürü pul var. Bu da Slay Queen olduğum zamanlardan. Ece 4B. 4B. Yani 2015 falan. Vay be, zaman çok hızlı geçiyor buradan. Ödevlerimi yazmışım. El yazısı kullanıyorum bu arada. Şaka gibi, şuna bakın. İnanamıyorum şu an. Mesela çok eski bir defter. Bu şekil. Size anlatacaklarım tamamen bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Bay bay.